Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün eğitimde program dışı etkinlikler dersinin içeriğinden ve yine temel kavramlarından bahsetmek istiyorum. Özellikle YÖK'ün son zamanlarda çok üzerinde durduğu bir derstir bu eğitimde program dışı etkinlikler. Yine bu derste de bahsedeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı da özellikle e, bu ara tatillerde, e, yeni bu bir, bir haftalık tatillerde de üzerinde durduğu etkinlik programlarını açıklıyor. Ve yine bu derste bunu da bağdaştıracağız. Şimdi öncelikle YÖK bu dersin içeriğini nasıl tanımlıyor? Eğitimde formal program ve program dışı etkinlikler, örtük program kavramları, örtük programla ilgili yaklaşımlar, bilişsel ve duyusal alan öğrenmeleri ve örtük program, bir ritüel yeri olarak okul, okulda program dışı etkinlikler olarak okul törenleri, okulda sosyal, kültürel, sportif ve sanatsal etkinliklerin önemi ve yönetimi, değerler eğitiminde örtük programın yeri ve önemi, değerler eğitimi açısından program dışı anma, kutlama, buluşma, mezuniyet ve etkinlikler. Yani kısaca bu derse baktığımızda okullarda yapılan, ister özel okul olsun ister devlet okulu olsun, yapılan tüm etkinliklerle ilgili içeriktir bu dersin e, bağdaştığı kısım. Yani bizzat daha çok böyle e, fiziksel olarak yapılan etkinlikler olarak düşünebiliriz. Şimdi tabii ki de dersin genel e, kavramları var, temel kavramları var. Yani bu kavramlar diğer eğitim bilimleri derslerinde de var. Onlardan çok kısa bahsetmek istiyorum. Şimdi temel kavram dediğimizde eğitim süreci. Şimdi eğitim bireysel bir süreç diyor. Yani bir süreç eğitim. Okul öncesinden başlıyor ve nereye gidiyor? Hem okul yaşamı var hem de okul sonrası yaşam var. Yani kısaca yaşam boyu devam ediyor. Zaten son zamanlarda yaşam boyu öğrenme diye bir kavram çıktı. Yani baktığınızda yaşam boyu öğrenmeye, onlar ayrı bir ders konusu, kendi içinde bileşenleri olan ve insanların sadece derslerle değil, iletişim becerileri, girişimcilik becerileri, bilgisayar becerileri, yine bilgiyi elde etme becerileri, bunların hepsini düşündüğümüzde hep böyle yaşam boyu öğrenme bileşenlerin içinde yer almaktadır bunlar da. O yüzden eğitim mekanik değil, bir organik bir süreçtir. Ve şöyle açıklıyor. Baktığınızda bakın, şu sunumumuza baktığınızda çok güzel açıklamış. Yaşantılar, bireyin yaşantıları sonucunda oluşan davranış değişikliği. Zaten kendimize baktığımızda bizler mesela kalıcı davranışları nerede öğrendik? Bizler birçok kalıcı davranışları evde öğrendik. Sokakta öğrendik. Okulda, derslerde değil ama arkadaşlarımla etkileşimde öğrendik. Yani bakıldığında, bakıldığında şey vardır. Yani siz söyleyin, yaşantısının insan üzerine müthiş bir etkisi vardır. Tabii ki de davranış dediğimizde yani insan davranışı üzerine etkisi vardır. Davranış dediğimiz şey de üçe ayrılıyor. Yani bizim bilişsel olarak Zihinsel olarak davranışlarımız, duygusal olarak yani duygularımız, isteklerimiz. Yani bazen bakıyorsunuz hani bir ders çalışmaya müthiş bir motivasyonumuz var. Ama o motivasyon bazen olmuyor. Şimdi demek ki duyguların, duygusal anlamda da davranışlarımızın değişmesi lazım. Bir de psikomotor yani fiziksel anlamda. Yani şöyle söyleyelim, bunlar hani birinin eksik olması diğerinin e, kesinlikle gelişmesini engelliyor. Mesela şöyle düşünün. Mesela matematiği insan neden sevmez? Çünkü önyargısı vardır. Duyguları ona karşı çok o, pozitif değildir. Ama siz baştan matematikle ilgili böyle sayılarla küçük etkinlikler yapsanız, mesela o zaman da fiziksel etkinlikleri kullanacaksınız. Sonra ona karşı bir motivasyonunuz artar. Sonrasında da bilişsel anlamda baktığınızda bir tık daha yani e, öğrenme öğrenebilirsiniz. Daha çok kavram öğrenirsiniz. Yani birbirini tamamlayan şeyler. Bilişsel, duygusal ve psikomotor davranışlar. Şimdi bakıldığında demek ki şöyle diyor eğitim açısından davranış e, davranış gözlenebilir olacak, ölçülebilir olacak ve istene, istenile, istenilir olacak. Yani davranış arkadaşlar. Şimdi bakıldığında hakikaten hani tamam bende şöyle bir değişiklik oldu dediğim anda demek ki onu görmeleri lazım. Görmeleri lazım ve ya da benim kendimce ölçmem lazım onu. Ölçmem lazım. Öyle düşünebiliriz. Şimdi yine temel kavramlardan eğitimden bahsetmek istiyorum. Eğitim ikiye ayrılıyor. Birincisi informal eğitim, ikincisi de formal eğitim. Şimdi birçok derste bunu göreceksiniz. Yani hani sadece bu derste değil, informal adı üzerinde formal olmayan, formalde formal olan yani resmi olan, resmi olmayan resmi olan. Şimdi formalden başlarsak eğer, formalden başlarsak eğer, formal eğitimde bakınız kasıtlı ve planlı bir öğrenme ortamı var. Yani bakıldığında okulları düşünelim. Okullar böyle bir şeye bağlıdır. Yani belli bir program çatı, program vardır onlarda. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı okulları düşündüğümüzde ya da özel okulları. Şimdi belli bir yaş grubu var ve düzenli bir eğitim söz konusu oralarda. Böyle bir durum var. Şimdi bunun ismi örgündür. Ve şöyle düşünelim. Üçüncü sınıfların gördüğü program farklıdır. Dördüncü sınıfların gördüğü program farklıdır. Yani belirli bir yaş var ve spesifik ve plan ve program planlıdır yani. O yüzden bunun ismi örgündür. Şimdi yine formalin diğer tarafa bakan yüzü yaygındır. Gene kasıtlı planlıdır. Ancak yaş grupları değişebilir. Mesela şuraya baktığımızda, şuraya baktığımızda bireylere ilgi ve gereksinim duydukları alanlarda yapılan eğitim. O yüzden yani gene bir plan var ama şöyle düşünelim. İngilizce kursuna gitmek istiyoruz. Şimdi İngilizce kursuna gittiğinizde kurslar yaş olarak e, sınıfınızda yirmi yaş da var, yirmi beş yaş da var, otuz da var. Yani bakıldığında farklı bir yaş grubu var. Ama ne var? Bireylerin ilgi ve gereksinim duydukları alanı olduğundan işte kurslar ya da hizmet içi eğitimler yaygın eğitimdir. Milli Eğitim Bakanlığı çatısı altında olanlar örgün eğitim olarak düşünebiliriz. Şimdi informale geldiğimizde, informal eğitime geldiğimizde bunlar dışındadır informal eğitimler. Yani bir plan yoktur. Böyle hani daha çok doğaçlama diyebilirsiniz buna. Mesela ne diyor şurada? Bir plana bağlı olmaksızın insan yaşamı içerisinde çeşitli etkinlik kendiliğinden oluşan, yani doğaçlama. Mesela gözlem ve taklit yoluyla davranış değişikliği olabiliyor. Şöyle düşünün, bizler davranışlarımızı dedim ya hani başında da bazen oyun ortamından alırız. Yani oyundan öğreniriz. Şimdi çocuklara bakıyorsunuz, bazen çok güzel bir cümle kullanıyorlar. Kimden öğreniyorlar? Belki aileden, belki oyundan ama bazen de hani argo kelime öğreniyor. Çocuk öğrenmiş, yani davranışı bozulmuş çocuğun. Şimdi soruyorsun nereden etkileniyor? Arkadaşından. Şimdi o sebepten informal ortamlarda hani bizim davranışımızı etkileyen ortamlardır. Şimdi baktığımızda informal, bakın nerede oluyor informal ortamlar? İnformal ortamlar evet ailede oluyor. Ailede baktık. Sokakta oluyor, iş yerinde oluyor, televizyondan geliyor. Tabii ki de çocuklar hep değişiyor. Yani bizler bile öyle. Ve bazen ve bunlar gözlem ve taklit yoluyla oluyor. Hakikaten öyle. Şimdi e, çocuklarımız diyor, diyoruz ki ya oğlum şunu yapma. E, baba sen yapıyorsun ya. Yani baktığında çocuk seni gözlemlemiş, o davranışı senden almış. Yani işte arkadaşlar bakıldığında informal eğitimde bu şekilde olduğu söylenebilir. Şimdi gelelim, üç tane kavram var burada. Eğitim programı, öğretim programı ve ders programı. üç ayrı kavram. üç ayrı kavramı şöyle anlayacağız. Eğitim programı çok genel. Yani her şeyi içine alan bir kavram. Bakın farkındaysanız kümede en dışta. Yani bu kocaman şeyimiz eğitim programı. Öğretim programı daha küçük. Ders programı ise ondan da küçük. Alt küme şeklinde düşünebiliriz bunları da. Şimdi baktığımızda şöyle bunları tek tek açıklayalım. Bakın ne diyor? Eğitim programı denildiği zaman akla ilk aklımıza gelecek olan belirlenen hedeflerin doğrultusunda planlanan, planlanan tüm etkinlikleri kapsaması olmalıdır. Yani tüm her şey, belirlenen aklımıza gelen her şey oluyor. Mesela şöyle diyoruz, işte üniversitenin eğitim programı, yani tüm fakülteleri kapsıyor. Tüm etkinlikleri kapsıyor. Ancak öğretim programı dediğiniz zaman daha spesifiktir. Buradaki özellik şudur.
Bir eğitim basamağında çeşitli sınıf ve derslerde ele alınacak konularla ilgili tüm öğretim etkinlikleridir. Yani bunu da fakülte bazında bakabilirsiniz. Biraz daha böyle dar kapsamda ders programı dediğimiz şey de işte eğitim fakültesinde ölçme dersi ders programıdır. Örtük program ise örtük program ise ders dışı etkinliklerdir bunlar. İşte hastane ziyareti, müze gezisi gibi örnekler verilebilir.